Uzaklarda bir yâri sevdim, bir canı sevdim. Eli elime, gözü gözüme değmese de onun sesini, gülüşlerini sevdim. O güzel kahve gözlerini, duygularını, aşkla bakan gözlerini, güzel yüreğini sevdim. Merhametini sevdim. Onun varlığı ömrüme ömür katan, kabul olmuş bir dua gibi benim için. Seni sevmek, nedensiz, gözü kapalı bir gülüşüne ömrünü vermektir. Seni sevmek, yanında olmadığı halde sol yanında hissedebilmektir. Seni sevmek, damarlarımda akan kan gibi her an seni yaşattığını düşünmektir. Seni sevmek, uğrunda can vermek değil, onun için yaşamaktır. Seni sevmek, herkese kör olup sende gözlerini açmaktır. Seni sevmek, dilin konuşması değil, yüreğin dile gelmesidir.